Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle arkadaşlar ee, nasıl Free Fire'da nasıl kıyafet hilesi yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi göstereceğim arkadaşlar, yüklemeniz gerekiyor. Bu videoyu izlemeniz gerekiyor komple. Yoksa yapamazsınız. Ondan sonra arkadaşlar buraya bakın, Skin Tools Pro yazıyorsunuz. Sonra bakın böyle bir rengarenk bir şey çıkıyor galiba. Ondan sonra arkadaşlar bunu yüklüyorsunuz. Şöyle bakın, böyle kıyafet hilesi falan veriyor arkadaşlar. Ondan sonra ben çıkayım buradan. Ben yüklemiştim zaten. Ondan sonra arkadaşlar Skin Tools buraya giriyorsunuz. Ee, şöyle bir girsin arkadaş. Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar böyle e, şeyler çıkıyor. Ondan sonra böyle e, isterseniz kıyafet, isterseniz silah var. İstediğiniz bir tanesine tıklamanız gerekiyor. Ben kıyafet seçeyim arkadaşlar. Ası, asık manyak böyle bılı bılı bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ee, ondan sonra burada download yazıyor arkadaşlar. Download'a tıklıyorsunuz. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, yüklenmesi gerekiyor download'un. Yüklüyor yani arkadaşlar. Ve yirmi altı çıkmış arkadaşlar. Ben bunu yüklediğimde en son ve kaç ve on beş vardı. Gerçekten güzel olmuş. Ondan sonra arkadaşlar buradan aktif yazıyor. Aktife tıklıyorsunuz. Ee, böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Tabi e, şöyle yapmak gerekirse. Ben yüklemiştim zaten arkadaşlar. Bakın deaktive diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buna giriyorsunuz. ve yirmi altı. Hangisini yüklemek istiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Aktif diyorsunuz ve aktif oluyor arkadaşlar. Tabii ki ben bunu kullanmayacağım. Ben şunu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle aktif diyorsunuz ve Free Fire'e geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Free Fire'imize girelim. Ve ondan sonra arkadaşlar hileniz çalışıyor. Ben bir Free Fire'e gireyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Free Fire'imize giriyor, giriş yapıyoruz. Ee, arkadaşlar bu hilenin çalışması için benim yaptıklarımın hepsini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonuna kadar videoyu izlemeniz gerekiyor. Ayrıca <laughs> like atarsanız ve abone olursanız da çok sevinirim gerçekten. Daha yeni başladım çünkü e, video çekmeye arkadaşlar. E, arkadaşlar burada direkt Free Fire'e giriyorsunuz. E, karşınıza e, hemen şey çıkacak. Yani normal reklam çıkacak. Onları kapatacağız şimdi. Gelsin bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi girdi. Ben zaten kombinim yapmıştım arkadaşlar. Benim de şu an Alok var. Zaten belli oluyordur arkadaşlar. Şöyle sesini biraz açalım. Zaten sesinden anlamışsınızdır. Bakın şu go video bir şeyler diyor işte. Neyse, çok konuştum. Kasa, ay şöyle bir ortağa girdik yanlışlıkla. Sonra hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ortaya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra çıkıyorsunuz. Ondan sonra kasaya giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor kesinlikle. Ondan sonra arkadaşlar buradan e, istediğiniz bir kıyafet giyiyorsunuz. Mesela e, şu şeyi, turuncuyu giyiyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada farklı gözüküyor. E, kovboy şapkası gözüküyor. Buradan böyle bir şapka giyiyorsunuz. Bu aynı fark, farklılar olabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra böyle şeyler giyiyorsunuz. Farklı gözüküyor. Böyle siyah şapka giyiyorsunuz. Siyah bir tane bağlı saç gösteriyor. Arkadaşlar bir tek şu efsaneler değişmiyor. Ee, ondan sonra bakın böyle bir şey, mor şeyi takıyoruz. Farklı gözüküyor. Dede gözüküyor. Ondan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeylerimiz var. Bu efsaneler hariç demiştim. Bakın mesela bu farklı gözüküyor. Bu arkadaşlar farklı gözüküyor hepsi. Gördüğünüz gibi gösteriyorum hepsini teker teker. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir kombin yapayım arkadaşlar sizlerle. Şöyle girelim. Nelerimiz varmış bakalım. Bu güzel duruyor. Bunu yapmayalım. Bakalım farklı şeyler varsa farklı yapalım arkadaşlar. Garip garip kıyafetler olabiliyor. Gerçekten çok güzel yapmışlar arkadaşlar burasını. Yani Skin Tools Pro yapan kişileri tebrik ediyorum gerçekten. Şöyle bir şey olsun. Ee, dediğim gibi arkadaşlar böyle efsaneler farklı gözükebiliyor ara sıra. Aynı gözükebiliyor. Sonra şöyle bir yeşilimiz, yeşil kombin mi yapalım arkadaşlar? Yeşil karışık siyah böyle. Ee, kombin ko yapıyorum arkadaşlar, <laughs> beğenmiyorsunuz. Şöyle ayakkabımızı değiştirelim. Bu bölümde oynamayacağım arkadaşlar. Ee, eğer like atarsanız gerçekten e, arkadaşım Muhammed İbrahim'le beraber oynayacağız. Onun kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Muhammed İbrahim Yağcı'nın Galatasaray forması böyle şeyi çıkacak. Profili çıkacak. Oradan da ona abone olup like atabilirsiniz videolarına. Kafa topu videosu çekiyor genellikle arkadaşlar. Ama Free Fire'da e, çekiyor ara sıra. Neyse çok konuştum. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleydi arkadaşlar bu videomuzda. E, sonuna kadar izlemeniz gerekiyor yapmanız için. E, ondan sonra bir arkadaşlar e, Skin Tools Pro'ya giriyorsunuz tekrardan. Oyunu kapatıyorsunuz böyle komple.
Hepsini kapatın arkadaşlar. Tümünü kapat diyorsunuz. Sonra Skin Tools Pro'ya tekrar giriyorsunuz arkadaşlar. Silah hilesi istiyorsanız şimdi silah hilesi yapacağım ben size. Şimdi bende silah hilenin yok arkadaşlar. Sonra silah giriyorsunuz arkadaşlar buradan. İstediğiniz şeyler var arkadaşlar. Böyle e, ben en üsttekini seçeceğim. Download diyorsunuz. Play download diyor. Hemen yüklensin arkadaşlar. Hemen zaten kısa öz yükleniyor hemen. Bu arada arkadaşlar e, hareketleriniz de farklı gözüküyor. E, yakında arkadaşlar sizlerle like, like abone atarsanız, like atarsanız, abone olursanız sizlere şey çekmeye başlayacağım. E, Roblox videolar falan çekmeye başlayacağım. Şöyle aktif diyorsunuz ve buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Free Fire'a giriyorsunuz tekrardan. İlk önce kontrol edin arkadaşlar Skin Tools Pro'yu oldu mu olmadı. Ara sıra kendi kendine hata verebiliyor. Ama olsun, orası sıkıntı değil arkadaşlar. Ee, şöyle bir alalım bunu şu tarafa. <laughs> Ee, ondan sonra arkadaşlar oyuna girsin hemen. Ben bir konuşmayayım. Şöyle arkadaşlar girebilirim artık. Arkadaşlar istediğim bir şey özür dilerim. Ee, yakında sizlerle hemen iki arkadaşlar şöyle bir açılsın iki dakikada. Arkadaşlar bu arada iki dakikanızı alıyorum. Ee, kanalıma abone olup like atmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Ara sıra canlı yayınlarda yapacağım. Ee, bin like gelirse gerçekten canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. Ee, hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi oyunumuz açılıyor. Yakında Roblox videoları çekeceğim arkadaşlar. Bilgisayar alırsam. Yakında alacağım zaten arkadaşlar. Ee, şu sınavlarım biterse gerçekten almayı düşünüyorum. Ee, şöyle bir açılsın bakalım. Yükleniyor yazısı gelecek şu tarafta. Şurada bir yükleniyor yazısı gelecek. Heh, geldi bakın. Gördüğünüz gibi. Gel oğlum gel. Gel pis pis. Arkadaşlar bu arada dışarıdaki e, köpeklerden özür dilerim. <laughs> Bizim mahalledeki köpekler çok vahşi gerçekten. Ama insanlara bir şey yapmıyorlar. Nedense bunu da anlamadım ben. Şimdi giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, ilk biraz sardırabilirsiniz videoyu. Şimdi şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Elimde pembe skar vardı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bakın böyle bir skar oldu. Böyle hareketlerimiz değişti arkadaşlar. Böyle hareketler falan oldu. Bakın motosiklete falan biniyor. Farklı gözüküyor yani. Bakın burada normalde sopa sallıyor ama burada ne yapıyor?
Böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. M P kırk yedinci seviye ifadesi yapıyor. Burada da böyle motor ifadesi yapıyor. Gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle de kıyafeti olmayan arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Şöyle bakın arkadaşlar, böyle normal gözükmüyor yani. A K M'ye giriyorsunuz. Bakın böyle. Bende normalde yok arkadaşlar bunlardan. Ee, ondan sonra böyle M on dörde giriyorsunuz. M on dörtte fazla olmuyor zaten. Scar'a girdiğinizde arkadaşlar bakın Scar'da gözükmüyor, gözüküyor arkadaşlar. Böyle e, şeylerin desenleriniz olmadığı silahlarda da gözüküyor arkadaşlar. Mesela benim altta gözü görüyorsunuzdur şurada zaten. Benim desenim yok ama desen ekleniyor. M iki yüz kırk dokuzum var arkadaşlar. Famasımız var böyle. Böyle famasımız, C V D'miz var. Böyle X M sekizimiz, M altmışımız var arkadaşlar. Ama ben bunu kuşanacağım. Çünkü ben bunu sınırsız çıkardım arkadaşlar. Ee, geçenki şeyinde tekli çevirmede arkadaşlar. Ağaç kaganımız var böyle. Her şey e, sınırsız oluyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi V S S'imiz var. Böyle yedi, yedi level M P kırkımız var arkadaşlar. Bu yüzden bu hile yapın arkadaşlar. E, yapmayanlar da kendi, kendi bilir artık. Bunun zaten deseni yok. Ama arkadaşlar Thompson'un deseni gerçekten çok güzel. Vektörüm var arkadaşlar. Pompalı tüfeklere geldiğimizde oyuna gelmeyen pompalı tüfekleri falan var. Gerçi bu oyuna geldi büyük ihtimal. Spasımızın da var. Bunun da böyle var. Mag yedimizin de var. Keskin nişancı tüfeklerimizin de var arkadaşlar. Ondan sonra böyle ee, galiba bunlarda yok. Aynen yokmuş. Bakın arkadaşlar burada buz gösteriyor ama benimki böyle e, en güzel tava galiba bu. Aynen öyle herhalde. Ondan sonra arkadaşlar palanız değişebiliyor. Her şeyin, her şeyiniz değişiyor arkadaşlar. Mesela bakın benim katana desenim yok ama katana deseni gösteriyor. Mesela bunu kuşanalım elimize. Yumruğunuz olursa da yumruk farklı gösterebiliyor. Ondan sonra arbelet arkadaşlar. Bakın bu oyuna gelmedi. Gelmiş de olabilir ama gelmedi büyük ihtimal arkadaşlar. Hiç hatırlamıyorum. Arbaletin böyle bir deseni var. Yakında gelebilir. Böyle M yetmiş dokuzun da böyle sınırsız deseni var. Böyle bunun da var. M G L midir nedir? Ee, arkadaşlar dediğim gibi hile yaparsanız böyle şeyler oluyor. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Sağlıklı, saatli ve Allah'a emanet kalın. Bay bay.